Şimdi Recurrent Neural Networks kullanarak nasıl language modellarız ve e, nasıl sequence generation yaparız, ona bakacağız. E, öncelikle tabii bir düşünelim. Language modeling nedir? Language modeling dediğimizde neyi kastediyoruz? Ee, burada örnek olarak yine speech recognition'dan gidiyor ve diyor ki e, mesela biz the apple and pear salad dediğimizde o şu ilk olan pear, çift anlamında olan pear mi yoksa şu e, armut anlamında olan pear mı? E, o çok net değil mesela. İkisi de olabilir eğer ses olarak dinlediğimizde. Ama anlamsal olarak aslında language e, modeling'de birisinin olma olasılığı diğerinden daha fazla context olarak. Ve aslında language modeling'de e, bu demek. Yani kelimeler bir, bir ardına geldiğinde bazı kelimelerin bir önceki bir kelimelerden sonra gelme olasılığı daha fazla. Biz bu olasılıkları anlarsak eğer aslında o kadar e, iyi language'i ifade ederiz, o kadar iyi modellemiş oluruz. Ve bunu nasıl yaparız? R N N kullanarak. Ee, öncelikle training set olarak, training data olarak büyük bir e, text korpusuna ihtiyacımız var. Ve bu text korpusunu elde ettikten sonra bunu önce text korpusunu e, recurrent neural network'e verebileceğimiz, feed edebileceğimiz hale getirmemiz lazım. Bunun için tokenization yapıyoruz. Aslında her bir kelimeyi extract edeceğiz. Sonra bunların word embeddinglerini bu hesaplayacağız. Mesela ilk e, session'da şey konuşmuştuk. One hot encoding konuşmuştuk. Mesela one hot encoding haliyle temsil edebiliriz her bir kelimeyi. Ee, burada dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de aslında cümlenin sonunu nasıl define ettiğimiz. Bunun için de end of uh, sentence karakteri koyabiliriz bir tane. Diyebiliriz ki işte bu dolar işareti end of sentence olabilir ve aslında onu da e, encode ede, yani onu da o şekilde ifade edebiliriz. Onu da e, encoding'ini yapıp reprezentasyonunu bulabiliriz. Daha sonra da aslında e, Recurrent Neural Network'e feed edeceğiz korpusumuzu. Ee, bir, bir diğer noktada mesela Egyptian Mau is a breed of cat dediğimizde bu çok çok unique bir şey ve çok gereksiz bir şey olabilir mesela şu Mao'yu e, E, train ettiğimiz, yani training'e koyduğumuzda. O yüzden oraya mesela unknown token belirleyip bir tane böyle böyle kelimeler içinde unknown e, token belirleyip onu koyabiliriz. Bunlar aslında biraz daha e, post, yani processing kısmıyla ilgili datanın. Daha sonra e, her birini encode ettikten sonra, bir reprezentasyonlarını oluşturduktan sonra Recurrent Neural Network ne yapacak bize aslında şu an? Ee, biz Recurrent Neural Network ilk activation sıfırla başlattığımızda e, bize ilk olarak bir ne yapıyoruz? Burada e, burada inputumuz da zero ve bu bize bir output verecek ve son, sonra bu ilk initial state, evet, şu initial state ve daha sonra biz burada e, feed etmeye başlıyoruz. Ne cümlemiz? Cats average e, fifteen hours of sleep a day diyor. İlk kelimeyi verdiğinizde buraya cats. Okay. Şimdi buradaki y aslında output'umuz neyi anlamaya çalışıyor? Benim input'um cat. Ha, ben zaten input'umu biliyorum. O zaman next ne olabilir? Yani buradaki y hat iki output'u cat olduğunda, elimde cat, cat olduğunda nedir? Next kelime nedir? Bunun probability'sini, probability'sini, probability'sini anlamaya çalışıyor aslında. Özellikle de şimdi diğer kelimemiz ikinci state'e geçtiğimizde average olacağı için gerçekten e, cats olduğunda average, next kelimenin average olma olasılığı nedir? Bunu aslında encode ediyor burada. Bunu, bunu buluyor. Daha sonra average'i verdiğimizde burada bu üçüncü output'ta cats average olduğunda cümlede bir sonraki kelimenin burada on beş olacak. on beş olma olasılığı nedir? Ve böyle en sonuna kadar gittiğimizde en sonki output cats average fifteen hours of sleep a day end of sentence oldu dediğimizde onun end of sentence next e, token'ın end of sentence olması, yani aslında bu cümle bitti mi? Bu cümle oldu mu olasılığını bulacak bize şu en sonki e, output'umuz. E, burada bir kafa karışıklığı, bir soru, tartışmak istediğiniz bir şey var mı?
Her şey yolunda gibi. Evet, reaksiyon.
Biz X bire bir soru sorabilir miyim?
Evet. Tabii ki.
X bire başlangıçta cat mi vermiştik yoksa sıfır vektörünü verdik de o kendisi cat'i mi buldu? O kısmı tam anlamadım ben.
Şu, şuraya mı diyoruz? Şuraya, şuraya diyoruz, değil mi?
Aha, evet. Orada X bire sıfır vektörünü vermişiz ya.
Hı hı. Ee, bu aslında
Ya orada biz cat'i, cat'i verdik mi yoksa cat'i kendisi mi buldu? Onu anlamadım.
Burada cat'i vermedik. Henüz daha vermedik burada cat'i. Ee, burada output'umuz, so- pardon, e, input'umuz da zero vektörleri. Burada sadece aslında ilk şeyi başlatıyoruz. Burada her şey olabilir. Korpusumuzda ne varsa.
Hı hı.
Cats şeyde veriyoruz normalde. İşte o e, x iki equals y bir var ya, yani orada veriyoruz. Bir initialization var. Ondan sonra hani cats average diye ekleye ekleye devam ediyoruz aslında. Yani ikinci layer'da veriyoruz bize. A ikide vermiş oluyoruz o şeyi, cats'i.
Hı hı. Yani şurada vermiş oluyoruz.
Evet, şu an anladım, evet. O aşağıda ikincide veriyormuş.
İlk kısım, evet, şurada vermiş oluyoruz ikincide. İlk kısım ilk e, initialization için activation'ımızı ve input'umuzu initialize, yani aslında R N N'i initialize ediyoruz orada. Daha sonra tek tek vermeye başlıyoruz.
Tamamdır. Anladım, teşekkür ederim.
Başka sorusu olan var mı? O zaman devam ediyorum. Ee, evet. Şimdi sampling novel sequences'lardan bahsedeceğiz. Ee, şimdi, şimdi şöyle düşünelim. Nasıl bir tane R N N'imiz var, train de edilmiş ve şimdi artık ben e, sampling yapmak istiyorum. Şimdi buradaki nokta aslında R N N'imizin train edilmiş olması. R N N train edilmiş, optimize edilmiş ve aslında ben bütün parametreleri öğrenmişim. Elimde bir tane train edilmiş R N N var. Ve ben bu e, R N N'i kullanarak bir şeyler train, e, sample etmek istiyorum. Bu işte çok örneklerini belki duymuşsunuz, Shakespeare, duymuşsunuzdur. Shakespeare'in bütün e, işte yazdıklarının korpusuyla elde edil, train edilmiş bir R N N'e bir kelime ile başlatıyorsun ve sonra o sana e, Shakespeare'in ağzındanmış gibi bir text generate ediyor. Ya da fake, fake news'larda da öyle. E, bir sürü haberle e, eğittiğiniz bir R N N modelini bir cümleyle mesela initialize ediyorsunuz, başlatıyorsunuz. Daha sonra o size fake, fake news generate ediyor. Böyle application'ları var. Bunu nasıl yaparız? Ona bakıyoruz şimdi. Şimdi ilk olarak biz bir şeyle başlatmamız gerekecek. Ee, diyelim ki mesela the ile başlattık burada. Şimdi şu train, şu trained R N N en üstteki ve şurada sampling kısmına bakalım. Sampling kısmında biz aslında bir şeyle başlatacağız. Diyelim ki ilk e, kelimemiz the olsun. Çok e, fazla e, işte text the ile başlayabiliyor. O yüzden the verelim. Ve sonra diyoruz ki hmm, şimdi bizim e, daha doğrusu şöyle, yanlış ifade ettim. İlk initialization kısmında activation'ımız sıfır ve input'umuz da sıfırdı ya. Buradan e, o ve ağırlıklar da var ve fonksiyonumuz bir output verecek. Bir sürü output verebilir. Çünkü output ne aslında? O korpus üzerinde her bir kelime için bir probability verecek. Yani ilk state'te the'nın olma olasılığı, A'nın olma olasılığı, table'ın olma olasılığı, window'un olma olasılığı gibi bütün kelimeler için aslında bir olasılık veriyor. Daha sonra biz buradan bir sampling yaparsak, yani bu olasılıklar dağılımından bir kelime seçersek ve bu kelimeyi bir sonraki R N N state'ine, bir sonraki state'e input olarak verirsek bu aslında şunu yapmış oluyoruz. Diyelim ki bu ilk seçtiğimiz kelime the olsun ilk state için burada. The olduğunda, input the olduğunda biz bunu the olarak verelim, ikinci state, state'e input'u olarak verelim. Bu şu demek olacak. The olduğunda Y neyi hesaplar? Given the next kelime nedir aslında? O yüzden burada yine ilk kelimemiz the'ymiş gibi ikinci kelimenin ne olabileceğine dair bir sürü olasılık aslında buluyoruz. İşte ikinci kelime o zaman şu olabilir, bu olabilir. Bütün olası, olasılıklarını göreceğiz. Ve oradan bir tanesini sample ettiğimizde yine o zaman e, diyelim ki the window oldu şu ikincide elde ettiğimiz, sample ettiğimiz çektiğimiz e, kelime window oldu. Buraya da window vereceğiz. Bu da o zaman window olduğunda, aslında the window olduğunda üçüncü kelime ne olabilir e, bu bulacak. Ve her bir aslında sample ettiğimiz output'u next e, state'e input olarak veriyoruz. E, ve bu şekilde aslında ilerletip her e, o generation dizisini buluyoruz. E, bir böyle biraz şey gördüm. Var mı soru burada? Bir karışıklık oldu mu?
Ya açıkçası benim tam şeye oturmadı. Hani e, sampling tarafı tam olarak oturmadı yani. Bana geçmedi.
Tamam. O zaman şu sampling kısmına, ikinci e, sayfanın ikinci kısmına tekrar bakalım. Sampling'de. Şimdi e, ilk initialization kısmında activation'lar sıfır, input'u da sıfır olarak veriyoruz. Ve aslında o bize e, output hesaplarken, hani output aslında bir softmax'e sokuyorduk biz bunu ve softmax e, de bütün input dizisi aslında o vektörü düşünelim, o bütün kelimelerin olduğu vektörü düşünelim korpusumuzdaki. Her bir kelime için bir olasılık bulacak. Şu kelimenin bu şartlarda birinci state'de şu kelimenin olma olasılığı bu, bu kelimenin olma olasılığı aslında bir olasılıklar üretiyor her bir kelime için. Biz buradan random bir sampling yapıyoruz. Aslında likely, e, evet, random bir sampling yapıyoruz. Ve burada dediğimiz, neden aslında burada random yapmamızın da bir noktası var. Buraya gelip bunu da bir tartışalım birazdan.
Ya random'dan kastımız şey mi? E, cümlenin içerisindeki herhangi bir kelime mi? Doğru mu anladım?
Evet.
Hı, anladım.
Yani o olasılık, evet, oradan çıkarılan herhangi bir kelime. Ee, daha sonra onu next state'e veriyoruz uh, input olarak. Ve bu aslında şey oluyor artık. Tamam. İlk input the'ymiş gibi, okey, the olduğunda ben ne üretirim? Bu diyelim ki window üret. Buradan e, window'u seçtik yine random olarak. Ha, the window olduğunda nasıl olasılıklar çıkartırım? Böyle oradan bir tane random seçiyor. Yani aslında her bir seçişi e, bir tane ekleye ekleye bir cümle yaratıyor. E, neden sizce random sampling yapıyoruz burada?
Burada random sampling derken şeyden kastediyoruz, değil mi? Atıyorum e, y hat bir çıkar, çıktığımız olduğu zaman korpustaki bütün kelimelere dair bir probability'miz var. Kaç olabileceklerine dair. O probability'lere bağlı olarak bir tahminde bulunuyoruz, değil mi? Yani atıyorum sıfır elli the gelme olasılığı varsa benim random function'ımın da bir bölü iki ihtimalle the verecek yani.
Hmm, son dediğini anlamadım. O bir bölü ikiyi bir daha.
Yani mesela şeyde e, bu çıktığımda bütün kelimelere ait bir probability'm olacak, gelme olasılıkları.
Hı?
Mesela diyorum ki the kelimesinin probability'si bir bölü iki olsun. Bu durumda benim random choice'um da şey dönecek, değil mi?
Evet.
bir bölü iki ihtimalle the kelimesini dönecek mesela ve işte geri kalanların da hepsinin kendi probability'leri kadar gelme olasılığı olacak yani.
Ama diyelim ki the bir bölü iki geldi orada. Sen bir bölü iki geldiği için the'yı seçmiyorsun. Aslında orada probability'lerine göre bir sampling yapıyoruz. Yani high, the highest probability'yi seçmiyoruz da.
Yok.
Hı.
Yok, ben de seçme anlamında değil de gelme olasılığı bir bölü iki. Yani şey bir bölü iki demeyeyim. Hadi o çok büyük olduğu için yanıltıcı oldu da. bir bölü kaçsa gelme olasılığı da bir bölü o olacak yine yani.
Evet, evet.
Yani sonuçta yine çıkan probability'lerin bir önemi var. Hani full random bir şey yapmıyoruz yani.
Çıkan probability, probability'lerin önemi var. Zaten şöyle önemi var. Mesela hmm, şimdi highest probability almıyoruz ya. Aslında o random sampling'de probability distribution'dan çekiyoruz. O yüzden yine aslında like, yani probability'si yüksek olanın probability'si yüksek olan likely to come, yani daha yüksek oluyor gelmesi.
Tamam. Tamam. Heh, tamam. Tam olarak sormak istediğim şey likely to come yani. Okey, tamam.
Evet. Yani e, tamamen random şöyle değil, aslında o probability dağılımından bir random seçiyorsun. Yani aslında probability'si yüksek olanın yine gelme olasılığı yüksek.
Anladım. Tamam.
Peki e, benim e, aklıma şöyle bir soru oluştu. Şimdi diyelim ki e, bu almadık da hani bir sonraki e, kelime diyelim ki e, bize geldi. E, biz bu sampling'i şey olarak mı yapıyoruz? Hani o hani o kelimeden sonraki geri, geri kalanların e, bir cümle oluşturmasını mı e, probability olarak alıyoruz? Yoksa onun farklı cümleler oluşturması probability'sini mi alıyoruz? Çünkü şey yani conditional probability şeklinde gidiyor ya.
Hı hı.
E, yani orayı ben tam olarak anlamadım. Hani e, uzunluğu yine aynı olmuyor sanırım böyle bir aradan bir sample aldığımızda. Ya da öyle mi olması gerekiyor?
Hmm. Yani tam sorunu anlayamadım sanırım ama bence şunu biraz, şunu mesela clarify edersem biraz olacak gibi.
Hı hı.
Şimdi ilk, ilk state'te başlattık ya. Burada her bir kelime için probability'leri hesaplandı ve orada bir probability'ye bağlı bir random chooser.
Hı hı.
Yani random fonksiyonu o probability'lerle den aslında seçiyor. Yani probability'si yüksek olan yine gelme ihtimali o random fonksiyonundan yüks yine yüksek olasılıkla gelecek. Şimdi sonra buraya verdiğimizde the olacak ya.
Hı
Okey, mesela the'yı seçtik. Ee, o zaman şimdi the varsa ilk kelimede next nedir? Bunu buluyor buradaki. Biz yine oradan o probability dağılımına bakarak hangisi daha likely'yi bulacağız.
hı.
Sonra window diyelim ki geldi. Bu the window geldikten sonra bu the window is geldi diyelim ki burada da. Şimdi sonra en sona geldiğimizde aslında şeye bakıyoruz. Yani e, şeyin gelmesini istiyoruz cümle olabilmesi için. End of sentence token'ının probability'sine bakıyoruz. Yani aslında language modelin iyi ise muhtemelen the window is open'dan sonra end of sentence'ın gelme olasılığı yüksek olacak.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Peki diyelim ki bu hani e, randomization'da ilk olarak mesela window geldi. Hani window olduğunda e, benim en sondaki hesaplanan probability'm window is open'ın probability'si mi? Yani window is open end of sentence, değil mi?
Evet. Evet.
Mesela open, open geldi, işte open ve end of sentence bir cümle oluşturacak. Ben buna bakıyorum, değil mi?
Evet. Hepsine bakıyoruz.
Hı.
Yani window is open, given window is open, end of sentence gelmesi olasılığı nedir?
Hı hı. Anladım. Ama diyelim ki işte window geldi. Window is open end of sentence'ın probability'sini hesaplamış oluyorum. Doğru mu anladım orayı?
Evet.
Ha, tamam. Teşekkür ederim.
Şimdi e, peki bir tahmininiz ya da yorumunuz nedir? Neden biz probabilitelere e, bağlı bir random fonksiyonu kullanıyoruz buradan sampling yaparken? Neden mesela probability'si en yüksek olanı seçmiyoruz?
En yüksek olanı seçersek sıfırla ilklendirdiğimiz için sürekli aynı kelimeyle başlatır diye düşünüyorum ben. Hani mesela random seçmeseydik sürekli the ile başlayan cümleler kuracaktı sanki bize. Sampling'imiz.
Doğru düşünüyor muyum orada?
Hı hı hı. hı. Eğer ki evet, mesela en yüksek olasılığı almış olsaydık hep the ile başlayanları seçecek ve aslında bizim R N N'imiz her ilk given e, evet, hep aynı şeyi üretecekti. Yani aslında hep deterministik davranacaktı.
Evet.
Ve aslında o yaratıcı değişik text oluşturma şeyini kullanmayacaktı, özelliğini.
Hı hı.
Ee, evet, başka var mı burada tartışmak istediğiniz, tartışalım dediğiniz? Yani burada key point olarak bu aslında o seçtiğimiz e, sample'ı diyoruz ki evet, ben bir sample seçtim, artık bu benim datammış gibi davranıp onu next state'e veriyorum ki diyorum ki bak, ben seçtim, input'un bu. Şimdi bu input'u kullanarak bir şey generate et. Bir şey bul bana. Aynı şeyi yine seçiyorum. Diyorum next state'e okey, bu input, bunu kullanarak ne generate edersin bana? Aslında her bir e, sample ettiğimi next state'e input olarak veriyorum. Okey. Şimdi eğer ki burada soru yoksa bir sonraki slayta geçiyorum. Bu da character level language model. Ee, çok benzer. Ee, biz daha önce şey yaptık. Burada ne yaptık? Kelimeleri aslında encode ettik. One hot encoding kullanarak ve onları tek tek e, her bir state'e verdik. Ama burada da burada vocabulary'yi e, pardon, e, karakter olarak harf harf aslında encode edip onları e, R N N'e vereceğiz. Bu, çünkü bu karakter level language model oluşturmaya çalışıyoruz burada. Karakterler arası o bilgileri öğrenip aslında kelime nasıl? Az önce kelimeler arası ilişkileri anlayıp, kelimeler arası context, o semantik bilgileri yakalayıp bir cümle çıkarmaya bakıyorduk. Bir, şimdi de onu karakterler için yapıp o karakterler arası ilişkileri anlayıp nasıl bir e, kelime çıkara bakacağız. Yine aynı mantık, sadece kelime, e, harfleri, karakterleri encode ediyoruz ve e, R N N'e feed ediyoruz burada da.
Um, Sequence Generation'la ilgili olarak iki tane örnek var. News, News and Shakespeare örneği. Bunu sanırım az önce konuştuk. News'ta evet, bu fake news olaylarında özellikle çok fazla yapıyorlar. News'larla eğitip bir tane R N N'i sonra işte yani fake news olmak zorunda değil tabii ki. Yani fake news diye geçiyor. Bu generate edilen de. Ee, işte bir sürü news'la train ediyorsun R N N'i, sonra mesela president'la baş sen de feed edebilirsin ya da diyorsun ki R N N'e evet, bana şimdi bir şey news, news generate et. Gerçekten de okuyunca mesela bu örnekte çok böyle formal, o dilin şeyini yakalamış gibi, o haber dili biraz daha formal bir language olur ya, çok okuduğunda aslında biraz yabancı da gelir. Biraz o, o onu yakalamış gibi mesela burada. Shakespeare için de öyle biraz e, daha artistik bir language'i yakalamış şekilde.